Evet, bugün sizlerle Pop It oynayacağız. Asyacık ve Aysimacık. Ne yapıyorsunuz bakayım? Pop It mi oynuyorsunuz?
Evet.
Nasıl oynanıyor Pop It? Göster bakayım. Burada benim de var. Ben nasıl oynayacağım?
Şöyle.
Gösterin bakayım bana da. Böyle mi oynanıyor bu? Böyle pıt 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 pıt.
Ben kazandım.
Bunu o yüzden mi Pop It diyorlar?
Evet.
Böyle buna basıyorsun. Pıt pıt mı oluyor? Böyle pıt pıt pıt. Hmm. Bu ne, dinozor mu bu?
Evet, dinozor.
Sen nasıl yapıyorsun Aysima? Aa, böyle basınca kayboluyor mu?
Ondan sonra buradan başlıyor. Bak, bak, bu ben, bak. Bu dediğim bak.
Yap bakalım nasıl oluyor? Pıt pıt.
Böyle oluyor.
Böyle pıt pıt basıyoruz öyle mi? Hmm. Hadi o zaman başka bir oyun oynayalım mı sizinle?
Evet, hadi gel oyuncaklar da.
Ne oynayalım?
Poppy.
Başka?
Oyuncaklar da oynayalım.
Oyuncaklarla mı?
Evet.
Tamam o zaman hadi oyuncaklara gidelim. Ne yapıyorsunuz bakalım siz çocuklar burada?
Tavuk.
Oyun mu oynuyorsunuz?
Ağlama.
Ne yapıyorsunuz burada?
Selamünaleyküm.
Asya, hadi bize çay koy.
Sana da koy, koy.
Çay yap bize.
Koy, koy.
Bakayım. Hmm.
Allah sütte papa bitti.
Buralar niye böyle karma karışık böyle?
İyice karışık.
Niye karışık bu kadar burada? Ne var burada, anlatın bakayım.
Patates
Siz ne yapıyorsunuz orada ya? Siz oralarda ne yapıyorsunuz?
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm diyorum.
Hadi ya.
Aleykümselam baba.
Bu bebekleriniz de mi var sizin? Aa, hepsi yatıyormuş burada. Bunlar kimin bebeği?
Bir şey.
Şu uyanmış sanki, bak şu. Ağzı açık kalmış bunun.
Evet.
<laughs>
Anne,
Ne yaptı? Hamur mu yedirdi? Hadi bakalım.
Şimdi şimdi şu.
Ağzında hamur mu var onun?
Evet.
Aa. Getir bakayım bir tane. Bakalım, aç ağzını göster. Hani hamur yok burada.
Bak şimdi var bir tane.
Ha, şurada. Hmm.
Hadi be, oyuncaklarımız daha dolmuyor. Bak. Bak.
Selamünaleyküm.
O elindeki ne Asya'cık? Burada ne var?
Ee, yemekler var.
Hmm. Burada ne var ya? Bunlar neymiş böyle?
Işık işte.
Fotoğraf makinesi mi bu? Aa, bu ne? Mısır mı?
Ay mısır.
Hadi ya.
Gerçekten mısır.
Burada tencere varmış. İçinde ne var acaba? Bakalım.
Hay hamur var.
Bakalım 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 bakalım.
Pişiyor.
Aç bakalım içinde ne var. Hmm.
Salata bu.
Aysima sen ne yapıyorsun?
Ya Allah'ım yarabbim tabakta hamur kabak pişer mi?
Izgara mı yapıyorsunuz? Kabak pişmez. O zaman pişecek ne koyabiliriz buraya? Hadi koyun. Hadi pişirin. Ne pişireceksiniz? Karpuz mu? Başka? Köfte var mı köfte?
Selamünaleyküm.
Köfte var mı köfte?
Var tabii ki de.
Aleykümselam baba.
Köfte gösterin bakalım.
Bula.
Nerede köfte?
Bula.
At bakalım ateşe.
Ateşe bak.
Evet, ızgaraya at bakalım.
Hay. Oo.
Hadi mangalımıza at köfteyi. Köftelerimizi atalım ama bak. Şuradan hemen alalım. Evet. Buraya bırakalım. Pişirelim.
Koyma.
Hayır, pişirelim burada Asya'cık.
Bir tane bak şurada bir tane yemekler var.
Ne pişireceğiz biz orada?
Bir tane daha
Tam köfteyi koyalım, pişsin o birazcık. Hadi pişsin.
bardak.
Şimdi çevir onu, çevir onu, çevir. Çevir oraya bir daha koy. Köfteyi ha. Aferin. Evet. Çok güzel. Çevir çevir çevir, yanmasın. Cız, balık var mı?
Balık tabii ki de var.
Nerede balık?
Aa.
Hani? Patatesleri de koy oraya pişsin.
Durun bakayım önce bebe, bebe evimiz koktu.
Bibi patatesleri de koy pişsin. Patatesler orada bak.
Patateslerden şimdi koyamayız.
Onları da koy pişsinler.
Hayır piştiler ya onlar.
Bir daha pişirelim hadi.
Şunları şurada.
Heh, koy bakalım ateşe onları pişsinler. Ama yakmayın, tamam mı?
Ha.
Arada bir çevirin.
Çevireceğiz zaten. Patatesler çevirir mi? Allah'ım yarabbim.
Evet, ateşin üstünde yanmasın.
Tamam baby tamam.
Hadi Bibi.
O. Baba.
O oralar çok karmaşık sanki. Birazcık düzenleseniz mi?
Gel bir başka daha var oynayalım.
Ne var nerede?
Şurada.
Bibi bebeğin nerede senin? Uyuyor mu?
Benim burada. Benim.
Uyuyor mu? Hangisi senin bebeğin?
Burada.
Şu mu senin bebeğin?
Ben benim ben.
Bu mu senin bebeğin? Asya'nın bebeği hangisi?
Şurada hepsi bizim evim.
Ee, bunların isimleri ne?
E, bunun ismine, bunun ismini, bunun ismini Ela.
Bunun adı ne mesela? Bunun ismi Lina.
Evet.
Ha, bunun ismi ne? Hayır hayır hayır.
Zeynep. Zeynep.
Zeynep. Bunun adı ne?
Ya ben sana ne dedim? Ela demiştim.
Bunun adı Ela mı?
Evet.
Ela Ela. Bunun adı ne? Ha, bunun ağzı açık. Yok. Bakalım ağzının içinde ne varmış?
Aa bebeğim.
Ağzının içinde hamur varmış. Bu neymiş bakalım?
Benim bebeğim.
Adı ne bunun?
Evet.
O da, o da Zeynep.
Zeynep mi? Onun adı Zeytin olsun bence.
Bunun ismi, bunun ismi de, bu da, bu, bunun ismi Nina.
Zeytin. Zeytin. Hadi artık lütfen zeytin olsun. <laughs>
Aa,
Evet.
bunun, bunun ismi ne?
Evet. Onun adı ne? Bibi?
Senin.
Ne?
Hayır, onun ismi, onun ismi Karabiber olsun.
Bakayım. Karabiber mi? Ama bu çok güzel. Karabiber gibi değil hiç.
O, o zaman, o zaman Zeytin olsun o zaman.
Maviş olsun, evet. Başka var mı?
Başka, başka, baş, başka yok. Benim bebeğim.
Herkes bebeğini o zaman alsın. Baksın bebeğine. Yemek yedirsin. Patates yedirsin. Bunun adı ne?
Size şarkı açayım, gelin bakalım.
Bunun gözleri ne kadar güzelmiş. Aa, çok güzel gözleri var.
Alın şarkı.
Senin gözlerin nasıl bebe bakayım?
Alın şarkı açın.
Hadi bize o zaman şarkı aç oynayalım. Evet, çalgıcımız Asya ve solistimiz Aysima. Sen çalacaksın, sen de söyleyeceksin, tamam mı? Anlaştık mı?
Hadi bebi koy bebeğini.
Hadi başlayın. İzmir'in dağlarını söyleyelim hadi.
Uçak. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Evet bebe.
Aşağı Mustafa Kemal Paşa aşağı.
Yadın yazılacak mücevher taşa. Siz nereye gittiniz öyle? Hadi gelin gelin. Hadi gelin gelin gelin. Bakın burada başka ne yapacağız, hadi bir şeyler yapalım. Ne gibi şeyler yapalım mesela? Bebe. Aysima. Bebeğini getir bakalım. Bunun adı neydi?
Aya.
Neydi?
Nina.
Aliya.
Nina, Nina.
Lina mı? Ee, Lina. Merhaba Lina.
Ne bakayım?
Lina'yı buraya koyalım mı? Lina burada dursun.
Şimdi bunu.
Ya da şunu şuraya koyalım. Ya da dur buraya koyalım. Burada yanmasın, tamam mı? Aa,
Bebek, bebek bir tane.
bunun adı ne?
Hadi bebek koy, hadi.
<laughs> Tipe bak.
Sekiz de bebek tane.
Ne bunun adı?
Sekiz tane.
Aa, ısırma, hayır. <laughs> Ağlar yoksa. Hayır, elini ısırma. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Hadi bacakları.
Isırdı. Bunların kıyafeti nerede?
Kıyafetleri yok.
Oo, ama öyle üşürler, hasta olurlar. Evet.
Ama ben giydiremiyorum. Bunun vardı ama bunun, bunun da vardı. Aa, bunun.
Hmm. Bebekleri o zaman uyuttunuz mu?
Evet.
Bakalım hepsi uyuyor mu?
Aa, bunun da hepsi.
Onun elbisesi o mu?
Evet o.
Hadi giydir bakalım onun elbisesini.
Ben giydiremiyorum.
Neden? Hadi giydir bakalım.
Giydireyim olacak bakalım.
Elbisesini giysin.
Yok düşecek.
Evet.
Baba sonra kısa.
Babası kızar, evet.
Olmuyor.
Olur olur.
Hmm.
Abi yine açıldı.
<laughs> Giydirdin mi elbisesini? Aa, elbisesini giyince çok güzel oldu bence.
Şimdi.
Evet. Ne var o kutunun içinde? Aç bakalım, sürpriz yap bize hadi. Oha, civciv mi var orada? Civciv.
Hayır, civciv olur.
Ne o, horoz mu?
Evet olur.
Ama o daha çok küçük.
Evet, küçük eş.
Ama o minnacık.
Minnacık olabilir işte.
Giydirdik mi?
Minnacık bir horoz.
Elbiseyi giydirdik öyle mi?
Evet.
Hmm, göster bakalım.
Bu.
Onu bağlayacak mısın?
Evet, bağlayacağım bunu çünkü eliyle bağlanıyor.
Hmm. Civcivini getir bakayım, göster bakalım bize. O yürüyor mu?
Bak.
Koy bakalım.
Dur yürüyecek. Ver bakayım. Versene bir bana. Yürüyor.
Bakalım. Aa, ne kadar güzel.
Bak böyle.
Çok güzel. Zıplıyor ne güzel böyle.
Bir tane, bir tane bu var.
E, kuşunuz da mı var?
Bak bak bak.
O da yürüyor mu?
İki tane var hem de.
Ha.
Birisi mavi, birisi de pembe yeşil.
Hangisi? Ee, civciv hangisi?
Civciv. Bak bir tane bu var. Bak bir tane.
Onlar kuş oluyor o zaman. Bu da civciv mi oluyor?
Bak. Evet, civciv olacak. Versene ya.
Hmm. Hayır, öyle yapmayın. Sen mavi al bebe.
Ya ya. Ya bir tane ya.
Aysima. Aysima. Tamam, o yapsın önce Ayse. Ondan sonra sen yap. Sıra sıra yapın, tamam mı? Yapın bakalım.
Ben de olsun.
Hı hı, düştü mü? Evet. Hadi bakalım, el sallayalım en sonda. El sallayalım. Aysima.